Herkese selamlar. Bugün sizlerle Apple hakkında konuşmak istiyorum. Apple'ın hisseleri hakkında konuşmak istiyorum daha doğrusu. Gördüğünüz gibi Apple aslında önemli bir direnci kırmıştı ve bu direnci kırdığı için de yukarı doğru hareketine devam ediyordu. Bu harekette aslında %40'lık bir yükseliş yaşadık geçtiğimiz aylarda diyelim. Bu geçtiğimiz aylardaki yükselişten sonra da bu birazcık daha kırılımın eşiğinde olabiliriz. Çünkü yine aynı senaryoyu görüyoruz. Bildiğin kopyala yapıştır senaryosu. Burada bir direncimiz vardı. Bu direnci red yemiştik, retest yapmıştık, direnci kırmıştık ve toplamda %40'lık bir hareket yaşamıştık. Şu an yine aynı şekildeyiz. Hatta bu %40'tan çok daha büyük, büyük bir yükseliş bekliyorum ben. Böyle hisselerde bu arada bu dirence retest olayı genelde yaşadığımız senaryo oluyor. Yani direnci kırıyoruz, sonra tekrar dirence dönüyoruz. O direncden destek aldıktan sonra da yukarı yönlü hareketimize devam ediyoruz. Burada da tam bunu yaşamışız gördüğünüz gibi. İsterseniz şimdi sizlerle Apple hakkında konuşmaya başlayalım. Bu arada Apple'ın hisselerini nerede trade edeceğinizi bilmiyorsanız, çünkü Türkiye'de Ziraat Bankası'ndan ya da herhangi bir bankadan alamıyorsunuz bu hisseleri. BingX'ten alabilirsiniz. BingX bir kripto para platformu, Binance gibi, Bybit gibi bir site ama aynı zamanda size bu hisseleri ve farklı altın, platinum gibi madenleri trade etme imkanı sunuyor. Bu siteye kayıt olmak istiyorsanız bu arada linki de açıklamalarda var. Girdiğiniz zaman da 5000 dolarlık bir bonus veriyorlar benim linkimden kayıt olduğunuz için. Bilmiyorum yani ihtiyacınız varsa, çünkü bildiğim üzere çok fazla yerden satın alım yapamıyorsunuz Apple konusunda. BingX'te güzel bir alternatif olabilir. Bu arada Apple gibi farklı hisseleri, Amazon'u, Google gibi borsaları da analiz etmeye başlamak istiyorum. Bu videoları da kanalımda yayınlayacağım. O yüzden bu kanala abone olup videoya like atarsanız hem kripto konusunda Bitcoin, Ethereum, altcoin'ler ve Apple, Amazon, Google gibi hisseler konusunda günlük olarak bilgi edinebilirsiniz. Aynı zamanda bazen birazcık da eğitici videolar yapıyorum. Yani farklı YouTuber'larla birleşip bir konu hakkında konuşuyoruz. O videoları da sizlerle paylaşıyorum kanalımda. O yüzden abone olabilirsiniz. Her neyse, şimdi tekrar grafiğimize geçelim. Burada dediğim gibi Apple uzun süreli bir düşüş trendindeydi. Bu düşüş trendini kırdık diyebilirim. Çünkü neredeyse direncin tekrar önündeyiz ve burada büyük bir direncimiz var. Bu dirence 3 kere bir test işlemi yapmıştık. Bu 3 keresinde de red yedik bu dirençten. Bu da aslında bir iyi bir de kötü senaryo getiriyor bizlere. Bu iyi senaryodan konuşmak istiyorum şimdi. Bildiğiniz üzere bu retest işlemleri, yani grafiğimiz uzun vadeye dayanıyor. Neredeyse 500 gündür bu seviyenin üzerine çıkamıyoruz Apple'da. Burada gördüğünüz gibi. Bu da şunu demek oluyor. Eğer biz bu direnci kırabilirsek market buna tepki gösterecek ve hızlı bir şekilde yukarı çıkacak. Çünkü ne kadar uzun süre bu direncin altında kalırsak, bu süre ne kadar artarsa o kadar yüksek bir kırılım yaşıyoruz. Genel olarak borsalarda da hisselerde de bu işin psikolojisi de böyle. Yani muhtemelen olacak şey de böyle. Dolayısıyla bizim yapacağımız trade aslında burayı kırdığımızı doğruladıktan sonra yapılması gerekiyor. Ama şu an birazcık bunu, yani siz bu videoyu erken de muhtemelen izlerken de erken olacak muhtemelen. Çünkü Apple buradaki direnci her Red yediğinde hızlı şekilde aşağı düşmeye başladı. Burada görebiliyorsunuz mesela. Burada %14'lük bir düşüş yaşamışız. Bu dirençten red yedikten sonra. Sonra %25'lik bir düşüş yaşamışız. Geçen sefer de %26'lık bir düşüş yaşamışız. Bu dirençten red yediğimiz için. Bu da ne demek oluyor? Yani her seferinde düşüş miktarlarımız daha fazla oluyor. Eğer bu dirençten red yersek muhtemelen %20'den fazla bir düşüş yaşayacağız Apple'ın hissesinde. Ama bunun olma ihtimali tabii ki diğer ihtimale göre daha az. Bunun sebebi de zaten söylediğim gibi Apple şu an iyi durumda. Dünya üzerindeki en çok değerli şirket diyebiliyorum zaten. O değiştiğini de sanmıyorum. Ve bu direncin de bir şekilde birazcık daha ince şekilde çizebileceğimizi varsayarsak, yani direncin gücünün birazcık daha az olduğunu varsayarsak da Apple buradan red yese bile bize hala trade fırsatları verecek. Eğer bu red yediğimizi onaylarsak ve aşağı doğru düşmeye başlarsak bir sonraki desteğimiz bu bölgede olacak. Bu bölgeye kadar düşer miyiz? O konuda yorum yapmak istemiyorum. Çünkü o ihtimalde çok fazla farklı ihtimaller var. Yani belki aşağı doğru yavaş düşeceğiz. Belki hızlı küçük bir düşüş yaşadıktan sonra tekrar yukarı çıkmaya devam edeceğiz. Belki en aşağıya kadar düşeceğiz. Bu da yapacağımız trade'in aslında biraz güven oranını azaltıyor benim gözümde. Bana kalırsa burada yapılması gereken trade burayı üstteki direnci kırdığımızı doğruladıktan sonra yapmak. Çünkü dediğim gibi hani bir süre belki burada takılacağız, aşağı doğru düşeceğiz, bu şekilde hareketler yapacağız mesela. Bir üçgensel bölge formasyonu oluşturup o şekilde kıracağız bu direnç bölgesini. Burada yani çok farklı ihtimaller olduğu için ben bu ihtimallere güvenmek istemiyorum. Dolayısıyla bu direnci kırdıktan ve sonra tekrar bu desteğe bir retest yapıp orada trade açmayı düşünüyorum. İşler aslında tam burada bizim payımızı işliyor. Çünkü o ihtimalden sonra tekrar aşağı düşme ihtimalimiz çok yok diye düşünüyorum. Bunu söylememin sebebi de genel finans piyasalarında kriptoda olduğu gibi değil de genel olarak Apple'da mesela bunu çok görüyoruz. Bir destek seviyesi varsa mesela onu kıracaksak desteğin altına düşüyoruz. Sonra tekrar yukarı çıkıp desteği test yaptıktan sonra tekrar aşağı düşüyoruz. Dirençte de aynı mantık var. Dolayısıyla eğer böyle bir hareket görürsek de hem risk ve ödül oranı çok yüksek olan, yani güvenli bir trade yaparız hem de çok güzel paralar kazanabiliriz Apple'da. O yüzden bu fırsatı bence kesinlikle kaçırmayın diyorum. Ama dediğim gibi aslında suyun önünde de durmamamız gerekiyor. Yani baraj patladıysa önünde durmamamız gerekiyor. O yüzden ben short pozisyon açmayı düşünmüyorum. Burada sağlam bir alım baskısı görüyoruz. Onu söyleyebilirim. O yüzden en güzel senaryo şu an bu direnci kırmamız, daha sonrasında bir retest yapmamız ve orada trade'imize girmemiz. Bizim için en güvenli olacak yöntem budur diye düşünüyorum. Şimdi burada direkt short pozisyon açarsanız da birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani bunun pek bir garantisi yok, en azından ben teknik analizde ona dayandıramıyorum. Bir de isterseniz bu dirençle birazcık daha temaslarımıza bakalım. Çünkü bu temaslar da önemli. Burada gördüğünüz gibi bir kere bu direnci kırmıştık. Daha sonrasında çok sağlam bir şekilde duramamıştık. Bu direnç biraz daha güçlü çıkmıştı ve maalesef aşağısına doğru düşmüştük. Onun haricinde Bu dirençleri pek çok kez de gördük. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. kez bu direnci deniyoruz. Ve bu da şu demek oluyor. Her denediğimizde bu direncin gücü azalıyor. Bu direnç destek mevzusunda zaten böyle. Yani bir fiyat seviyesi bir dirence geldiği zaman, birden çok kez geldiği zaman o direncin gücünü düşürüyor. Ve bunu burada net bir şekilde görüyor olabiliriz. Çünkü 8 kere denedik. Her seferinde zaman aralığı da arttı gördüğünüz gibi. 500 gündür neredeyse bu dirençle uğraşıyoruz. Ve artık aslında kırılmanın zamanı gelmiş olabilir diye düşünüyorum ben. Özellikle de şu anki SP500'ün, SP500 bilmiyorsanız SP500 Amerika'daki borsaların topluluğu. Onun grafiğini de açayım isterseniz. SP500'ün durumu gerçekten güzel gözüküyor. Burada gördüğünüz gibi sürekli yukarı seviyeler oluşturuyoruz ve SP500'de de bir kırılımın eşiğindeyiz diyebilirim. Bu kırılımı SP500'de görebileceğimizi zaten Bitcoin videolarında sizlere sürekli anlatmaya çalışıyordum. Aynı şeyi burada tekrar anlatayım isterseniz. SP500 bu dirençten red yemişti ve büyük bir düşüş yaşamıştı. Sonrasında bu dirençten tekrar düşüş yedikten, red yedikten sonra küçük bir düşüş yaşamıştı ve şu an tekrar dirence geri vardık. Buradan pek bir red yiyeceğimizi sanmıyorum ve SP500'de bir sonraki dirence kadar hareket edebileceğimizi düşünüyorum. Bu SP500'ündeki hareketinde Apple'ı tabii ki coşturacağına eminim. Çünkü Apple bu SP500'ün içinde olan bir şirket. SP500'de Amerika'daki en büyük 500 şirketten oluşuyor. Asıl mantığı bu şekilde ilerliyor. Yani anlayacağınız gibi aslında burada çok güzel bir para kazanma fırsatı var ve BingX'i kullanmak istiyorsanız ek olarak da PrimeXBT'den bahsetmek istiyorum. PrimeXBT de şu şekilde çalışıyor. Birazcık daha profesyonellerin kullandığı bir site diyebilirim. Ama bu işlerden anlıyorsanız ve zaten bu videoyu izliyorsanız muhtemelen bu işlerden <laughs> anlıyorsunuzdur. Böyle güzel bonuslar sizin işinize yarayabilir. PrimeXBT sizlere 5000 dolarlık ya da 10.000 dolarlık herhangi bir bonus vermiyor. Siz ne yatırırsanız, atıyorum 100 dolar yatırırsanız 7 dolar bonus veriyor. 1000 dolar yatırırsanız 70 dolar bonus veriyor. 10.000 dolar yatırırsanız da 700 dolar bonus veriyor. %7'sini veriyor yani. O yüzden bence gerçekten kullanılabilecek bir site. Eğer yüksek miktarlarla özellikle trade yapıyorsanız PrimeXBT'yi kesinlikle denemelisiniz. Bu işin aslında tam peerleri bu siteyi kullanıyor zaten. PrimeXBT o yüzden ben de seviyorum. Zaten uzun süredir kendileri kanalıma sponsor olmadan önce bile PrimeXBT'yi kullanıyordum. O yüzden burada size de özellikle yani %7 bonus demek çok güzel bir oran aslında. Yani şu an kafadan bakınca çok böyle şov gibi gelmiyor olabilir ama yüksek miktarlarla trade yapıyorsanız PrimeXBT'deki bu bonusu kesinlikle kullanabilirsiniz. Ve site güvenli olmasaydı zaten sizlerle bunu hayatta paylaşıyor olmazdım. Kendilerine güvenim çok yüksek, çok güzel şirketlerle çalışıyorlar ve arka planları da sağlam olduğu için PrimeXBT'ye güveniyorum. O yüzden PrimeXBT'ye kayıt olmak istiyorsanız da açıklamadaki linkten benim linkimden kayıt olabilirsiniz ve promo kodunu kullanabilirsiniz. Her neyse, şimdi bu yukarı doğru hareket eden kanal formasyonundan bahsetmek istiyorum Apple'da. Çünkü bu kanal formasyonu o kadar iyiye dayalı bir işaret değil. Yani aşağı doğru düşmeye yönelik bir formasyon bu. Bunu daha önce de görmüştük. Sol tarafta görebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde orada da kanal formasyonumuz vardı. Eğimimiz biraz daha dikti ama oradan red yemiştik. Aslında o kadar kötü bir senaryo da değildi. Çünkü yani neredeyse 15 dolar mı 20 dolar falan filan düşmüştü. Çok büyük bir düşüş yaşamamıştık. Burada da yani ayıların tek kozu şu an bu kanal formasyonu yukarı doğru hareket ediyor ve bir dirence denk geliyoruz. Bu dirence geldiğimiz için de belki bu kanal formasyonundan bir red yeme ihtimalimiz var. Bizim için o kadar kötü olur mu? Sanmıyorum çünkü şu an S&P 500'de direkt genel olarak finans piyasaları iyi durumda. Dolar hızlı bir şekilde yukarı çıkıyor ve bir dirence denk gelmiş durumda. Dolar derken de doların gücü. Doların gücü böyle bir dirençteyken S&P 500 az önce de gösterdiğim gibi sağlam bir durumdayken ve bu direnci artık 8. kez test ediyor olduğumuz için bana bu ihtimaller daha mantıklı geliyor. Apple'ın yukarı yönlü bir kırılım yaşayabileceği konusunda. Yani bu konuda tabii ki birazcık kendi düşüncelerim bunlar benim. Yani size de mantıklı temellere dayandırmaya çalışıyorum. Eğer sizin de farklı bir düşünceniz varsa yorumlarda belirtirseniz onu da hep beraber tartışabiliriz bu arada. Yani videoda dediğim gibi zaten buradan bir red yeme ihtimalimiz de var. Bu ihtimali kesinlikle göz ardı etmiyorum ve eğer öyle bir şey olursa da size başka bir videoda bu stokta, yani bu hissede ne kadar düşüş yaşayabileceğimiz konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Onun haricinde yani az önce de söylediğim gibi zaten şu an bence bir kırılım yaşama ihtimalimiz diğer ihtimalden daha yüksek. Bunun da temellerini sizlere dayandırmıştık. Tabii ki bu benim ilk hisse videom, yani ilk Apple'la alakalı çektiğim video. O yüzden bazı dil sürçmeleri falan filan olmuş olabilir. Lütfen bir sıkıntı varsa yorumlarda belirtirseniz bir sonraki videoda bunu düzeltmeye çalışıyor olacağım. Dediğim gibi bu linklerin hepsi açıklamalarda. Bu açıklamalardaki linklerden kayıt olarak da hem kanala destek olabilirsiniz hem de kendinize güzel bonuslar kazanabilirsiniz. Bu arada Bitcoin videolarını, günlük Bitcoin analiz videolarını izlemek için de kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmazsanız da gerçekten çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.